Günaydın Savaş Bey. Sipariş telefonlarına yetişemiyoruz efendim.
Şirket avukatı ve yönetim kurulu bir saat sonra toplantı salonunda olsunlar. Derhal.
Tamam efendim.
Kemal'in oğlu olduğunu bir kez daha kanıtladın Savaş.
Yakarken yandığım cehennemin ilk ateşi bu işte. Hem yaktım hem yandım.
Dur kızım. Yavaş, dikkat et. Yavaş kızım, dikkat. Evet.
Dur Feride, bunu da koyayım. Tamam şimdi. Daha iyi değil mi? Atıf nasıl böyle bir şey yapar?
Yaptı işte Feride. Yaptı. Ayşen, bizi biraz kızımla yalnız bırakabilir misin lütfen?
Tamam. Bir şey isterseniz.
Ha, yok, istemeyiz. Sen sadece dün gece için bir izin verdin yoksa birkaç günlük bir izin mi bu?
Akşam için düğünleri varmış.
Haberim var. Yani o da sonradan oldu zaten. Bundan sonra çalışanlara izin vermeden önce bize de haber ver. Olur mu?
Atıf'ın söyledikleri hala aklımdan çıkmıyor anne.
Ah Feride ah.
Ay nasıl böyle bir şey yapabilir yani? Onu şikayet ettiniz mi?
Etmedik. Ama baban ne yapacak ben onu bilmiyorum tabii. Yani babanın da benim de asla onaylamayacağımız bir insanı sen tuttun evimize getirdin Feride. Bu da yetmezmiş gibi şimdi ondan bebek bekliyorsun. Yani bunu bana ne zaman söylemeyi düşünüyordun kızım?
Bebek mi?
Buyurun beyefendi. İyi günler. Beyefendi numara alırsanız sıranız geldiğinizde işleminizi yapalım.
Canım benim, sen şu çeki bir öde. Sonra ben sana istediğin kadar numara alayım. İstediğin numara olsun. Sıfırları saymakta zorluk çekiyorsan bak yukarıda yazıyla da yazıyor. Oradan okuyabilirsin.
Beyefendi şaka mı bu?
Hayır değil. Yani yeterince nakitiniz yoksa başka şubeden de çekebilirim. Daha bekletecek misin beni?
Bakın beyefendi.
Çek güvenilir, merak etme. Ataman Holding çeki. Alttaki imza da bizzat Savaş Ataman'a ait. Hadi ama uçağımı kaçıracağım. Senin keyfini mi bekleyeceğim burada?
Beyefendi bu çekte imza yok.
Ne?
Buyurun bakın.
Nasıl yok? Ne demek yok? Bu olamaz bu.
Yani senin bundan haberin yok mu?
Hayır yani... Bilsem niye saklayayım anne?
Ya baban duyarsa?
Tamam, ne yapacağız?
Bana bak. O hırsızın beni adam yerine koymadılar masalına inanıp ona acımayı düşünmüyorsun değil mi? Bunu birlikte çözeceğiz. Ve bu bizim aramızda kalacak. Tamam mı?
Sahtekar şerefsiz bunu bana nasıl yapar?
Beyefendi lütfen sakin olun.
Sakin mi olayım? Ne diyorsun sen ha? Ne diyorsun?
Beyefendi sorun çıkarmayın lütfen.
Çek elini.
Beyefendi lütfen.
Lan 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 bu nasıl olur? Gözümün önünde imzalamıştı bunu.
Beyefendi sesinizi yükseltmeyin lütfen.
Çek elini dedim sana, benim canımı sıkma.
Elini cebinden çek. Çek dedim.
Telefonumu çıkartacağım.
Elini cebinden çek dedim sana. Bir daha yapmayacağım.
Tamam. Tamam.
Ne oluyor burada?
Sakin ol. İndir silahını.
Hoş geldiniz Ata Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk usta.
Tasarımlar tamamlandı. Katalogdaki tüm ürünler hazır. Artık piyasaya çıkarabiliriz.
Çıkarmayacağız.
Ata Bey neden? Aylar uğraştık o seri için. O kadar borç harç yaptık.
Savaş Bey, sizin firmaya ait bir çek. Ama çekin üzerinde rakam var, imza kısmı boş.
Müdür bey, bir yanlış anlaşılma olmuş. Siz Atıf Bey'i bırakabilirsiniz. Biz kendi aramızda hallederiz.
Tamam Savaş Bey, iyi günler.
İyi günler.
Tamam Atıf Bey, gidebilirsiniz.
Oo Neslihan. Hoş geldin. Saliha, bize iki kahve getirir misin?
Buyurun Rezan Hanım.
Bu suratın bana mı? Yoksa Savaş'a olan öfken yüzünden mi böylesin?
Önemli değil. Telefonda bir şeyler söylediniz ama pek anlayamadım doğrusu.
Otur şöyle. Anlatacağım.
Herkes hazır mı?
Hazırız Savaş Bey.
Evet Savaş Bey.
O zaman başlayalım.
Ata Katipoğlu'nu o halde göreceğim hiç aklıma gelmezdi.
Beni bunları anlatmak için mi çağırdınız?
Hayır. Savaş alanına geri dönmek için harika bir vakit diye çağırdım. Ama dipten ve derinden gideceksin. O Kezban şimdi Atabey üzüldüğü için onun yanında yer alacaktır. Savaş'ın suçsuz olduğunu bilse bile böyle tipler aklıyla değil, duygularıyla hareket ederler. Eminim Savaş'a mesafeli davranacaktır. İşte tam da bu sırada sen devreye gireceksin.
Ben de beni tamamen gözden çıkardığınızı düşünmeye başlamıştım.
Ah. <laughs> Neslihan'cığım, bu aileye tek yakışacak gelin sensin. Bunu biliyorsun. Ayrıca ben senin kafanı dinlemeye ve kendine zaman ayırmaya ihtiyacın olur diye düşündüm.
Savaş nerede?
Toplantıdalar efendim. Eğer beklerseniz size ikna çalışırım.
Bu mümkün değil.
Sen ne şerefsiz bir adamsın.
Kim bu ya?
Beyler. Sizi Katipoğlu'nu soyan damadıyla tanıştırayım. Toplantıya ara veriyoruz.